Evet, herkese günaydın. Sabaha kadar bize böyle bir şeyler anlattı. Ekmek verdik ama hala bir türlü barışamadık. Evet. Santos, Çayköy üzümlü parkurunu yürüyorum. Bu ev 3 yıl önce yürürken yoktu. Her taraf dolmaya başlamış. Çayköy'de buraya boş bir alan var. Caminin tuvaletinden, suyundan faydalanıyoruz. Çadırımızı buraya kurduk. Çayımız oluyor. Yavaş yavaş toparlanıyoruz. Etrafı gezdireyim size. Şöyle nar çiçekleri açmış. Şöyle göstereyim burayı. Yürüyüşçüler kullanıyor. Şöyle limon çiçekleri de açmış. Yine yeni dünyadan toplayın dedi köylüler. Yaklaşık bir yarım kilo falan topladık. Çok acayip bir yer. Mezarlığın içinden yol geliyor. Eski de bir mezarlık görünüşe göre. <clears throat> Cami çok güzel. Orayı göstereceğim ama önce şurayı göstereyim. Sürekli oturulmayan her köy tuvaleti, camisinin tuvaleti gibi. Burası biraz tuvalet pis, göstermeyeceğim. Sabunu kendimiz iyi ki yanımıza getirdik. Eşyalarımızı akşamdan yıkadık. Şöyle arkadaşımın hediyesi Likya tişörtü. Tuvalet burası. Elektrik var. Telefonlarımızı şarj ettik. Şimdi caminin olayına gelelim. Camiye insan gibi girip çıktıktan sonra, ibadetini yaptıktan sonra hiç kimse camiye niye girdiniz, vay tuvaleti niye kullandınız demiyor. Önemli olan saygılı olmak. Caminin içine girdim. Şöyle bir manzara var. Caminin içinde bir küçük hazire var. Yani bayağı eski bir yer olduğu belli. Tekrar şurada bir önemli bir kişi olduğu belli. Şapkasından falan, mezar taşının. Evet, caminin tarihi böyle. Santos Antik Kenti'ni gezdik dün. Artık Muğla'yı bitirip Eşen Çayı ile beraber Kaş'a girdik. Yani Muğla bitti Seydikemer'de Antalya'ya girdik Likya yoluna. Kaldığımız yerden dün başladık. Toplam 17-18 kilometre yürüdük dün.
Güzel bir yürüyüş oldu. Evet. Burada böyle bir zat daha var. İçeri gireyim, şöyle gireyim. Böyle bir yer. Yani kimdir, nedir? Acaba köylüler de biliyor mu kim olduğunu bilmiyorum. Yani şunları görünce normalde Mevlüt dayanılmazdı. Bunları ben çoktan götürmüştüm ama çarpılırım diye korktum açıkçası. Elleşmeyeceğim hiç. Evet. Burada bir kapı daha var. Acaba nereye açılıyor? Evet. Böyle boş bir alan açılıyor. İlk defa böyle bir cami görüyorum. İçinde mezar var. Şurası bayanlar bölümü. Oradan girmeyeceğiz ama yanında bir giriş daha var. Şöyle caminin adını iyice görün. 1600 yılında yapılmış cami. Şöyle küçük şirin kendi halinde bir cami. Sabah namazına yetiştik bugün çok şükür. Normalde yürüyüşlerde hep aksıyordu. Allah affetsin. Şöyle minik bir geçiş var. Buradan böyle bayanlar bölümüne geçtik. Nasıl hemen buradayım hop diye. Evet. İşin ilginci caminin içinde tekrar bir tane daha böyle mezar var. 1809-1975 tarihli bu da. Diğeri eski. Taşına bakılırsa. Evet. Bir yolcu için camiler bulunmaz nimet. Elektrik, su. Bazen yanınızdaki pet şişesiyle beraber duş bile aldığınız oluyor. Allah razı olsun yapandan edenden. Evet. Camiye veda ediyoruz. 3 yıl önce burayı yürürken keşke burada yatsak demiştim. Yani dualar kabul oldu. Caminin yakınında yattık. Evet, etraf böyle. Hedefimiz İnpınar. Bu Xanthus'a su getiren su kemerlerini göreceğiz bugün. Ardından işte İslamlar, Kalkan, Kaş, Bezirgen bu şekilde devam edeceğiz yürüyüşümüze. Evet. Kendinize iyi bakın. Ben böyle bir yoldayım. Şöyle limon çiçeğini tekrar gösterelim. Kokuyu anlatamam ama gösterebilirim diyormuşum. Bakalım çayımız oldu mu? Evet, köpek yine durmuyor. Şöyle şu villaları da bir daha gösterelim. 3 yılda bu hale nasıl geldi? Evet, kendinize iyi bakın.